Merhabalar. Şimdi sizlere dayanıklılık konusunu anlatmaya başlayacağım. Dayanıklılık konusuyla ilgili arkadaşlar, burada dayanıklılıkla ilgili sadece formülü bilmemiz yeterli ve dayanıklılıkla ilgili işte büyük cisimler, küçük cisimler arasındaki etkileşim bilmemiz yeterli. Buradaki dayanıklılık şudur. Herhangi bir cismin üzerine bir kuvvet uygulandığında bu cismin şekil değiştirmesine karşı gösterdiği dirençtir. Mesela biz çok büyük bir şekli küt diye bastırdığımız zaman küçük bir hale getirebiliriz. Ama elimize bir konserve kutusunu sıkıştırmaya çalıştığımız zaman zorlanabiliriz. Buradaki genel olarak bilmemiz gereken dayanıklılık kavramı genel manasıyla küçük cisimlerin dayanıklılığının büyük cisimlerin dayanıklılığına göre daha büyük olduğu bilgisidir. Bu kısmı unutmayalım. Mesela iki tane hayvan karşılaştıralım. Bunlardan işte karıncaları karşılaştıralım. Karınca hayvan değil galiba da. Bir de fili karşılaştıralım. Karınca boyut olarak daha küçük olduğu için file göre daha dayanıklıdır deriz. Ancak bir karıncayı fil boyutuna getirirsek herhangi bir dayanıklılığının koruma durumu söz konusu olamaz. Dayanıklılığını azaltacaktır. Aynı zamanda fili karınca boyutuna getirecek olursak kendisine göre daha büyük yükler taşıyacağını görebiliriz. Şimdi sayfada görüyoruz biz burada dayanıklılıkla ilgili şöyle bir formülden bahsetmiş. Dayanıklılık bir maddenin kesit alanının buradaki kuvvet oranı olarak göz önünde bulundurulur demiş. Tabii ki buradaki ifadeleri dengeleyecek olursak karşımıza aslında dayanıklılık kavramı şöyle çıkacaktır. Şöyle hemen yazıyorum. Dayanıklılık herhangi bir maddenin kesit alanının hacmine oranıdır diyebiliriz. Bu bizim en genel dayanıklılık formülümüzdür. Bakın burada dayanıklılığın ağırlığa etkileşimi açısından ağırlığı mg, M'yi de D çarpı V diye açtıktan sonra bütün bu açılımlarla birlikte dayanıklılığın şu şekilde bir etkileşime sebep olduğu gözlenmiş. O zaman dayanıklılık cismin şekline ve boyutuna, yani kesit alanı bilmem ne, yapıldığı maddenin cinsine, ahanda D ve sıcaklığına bağlı olarak değişiklik gösterir demiş. O zaman öz kütlesi her yerde aynı olan bir cisim için dayanıklılık kesit alanı bölü hacimdir diye belirtiriz. O zaman biz bu kısmı büyük D ile ifade edecek olursak kesit alanı bölü V hacimdir deriz. Belli başlı cisimler için, geometrik cisimler için kesit alanlarını, hacimlerini ve dayanıklılıklarını inceleyelim. Arkadaşlar kesit alanı dediğimiz şey maddeye tepeden baktığımda gördüğüm alan demektir. Kübün tepesinden baktığımda gördüğüm alan kesit alanıdır ki burası bir karedir. Karenin kesit alanı A kare.
Dikdörtgen, pardon, kübün hacmi A küp. O zaman A kare bölü A küpten, ki burası sadeleşir, buradaki 3 de yiyecek olursa 1 bölü A diye belirtilir. Burada kesit alanımız şurası A çarpı B. Hacmimiz ABC. Araya çizgiyi koydum. A'lar B'ler sadeleşirse dayanıklılık 1 bölü C çıktı. Burada yine tepeyi çizdim. Pi r karedir dairenin alanı. Pi r kare h da bizim hacmimizdir. O zaman farklı bir renkle göstereyim. Araya bölüyü koydum. Pi'ler, r kareler giderse 1 bölü h kaldı. Arkadaşlar şu sol taraftaki cisimlerde gördüğümüz üzere dayanıklılık yüksekliklerle orantılı bir şey çıkmıştır. Bir tek burada farklılık gösterecek olan küredir. Küreye tepeden baktığım zaman kürenin ekvatoryal bölgesinin kesit alanını görürüm ki bu da yine pi r karedir. Hacmi 4 bölü 3 pi r küptür. Artık ezbere biliyoruz. Pi'lerimiz buradaki r kare buradaki kübü yerse 3'ü de ters çevirip yazarsak 3 bölü 4 r'dir deriz. İsterseniz kesit alanı bölü hacim ifadesinden, isterseniz dayanıklılık bunlara bağlıdır diye belirttiğimiz yuvarlakta çizdiğim kısımlardan ezber yaparak da öğrenebilirsiniz. Mesela burada bakın birbirinden farklı olarak bir kübün kesit alanı iki katına çıkarıldığında ne tip bir değişiklik meydana gelecek onu incelemiş. Kenar uzunluğu A, kesit alanı S ve hacmi V olduğu için burada kenar uzunluğu 2A, kesit alanı bu sefer ne yaptı? 2A'nın karesinden 4A kare, bunu da 4S diye tanımladı. Ve hacim de 2A, 2A, 2A'nın çarpımından 8A küpten 8V diye tamamladı. O zaman bizim dayanıklılık oranımızın yarıya düştüğü gözlendi. Dikkat edelim. Madde büyüdükçe, yani kesiti iki katına çıkmış, dayanıklılıksa yarıya düşmüştür. Bu şekilde bir oran arkadaşlar değerlendirebiliriz. Buradaki dayanıklılık tabii gökdelenlerin yüksek yapılması ve bu gökdelenlerin arkadaşlar kolonlarının çok büyük yapılmasıyla sağlanabilir diye bir görsel vermiş. Bu kısımları okuyarak halledebilirsiniz. Şimdi buradaki sorunun çözümünü görmeyelim. Nasıl halledeceğiz? Dayanıklılık arasındaki ilişki nedir demiş. Kesit alanı pi r kare. Şuraya dk yazalım. Pi r kare bölü tamamının hacmi pi r kare h'tan sade sadeden 1 bölü h çıktı. Şimdi L'yi hesaplayalım. DL eşittir. Bu sefer burası yukarısı, dikkat edelim. 2R'nin karesini alacağız. Yani pi 4R kare bölü pi 4R kare çarpı yükseklik h. Yine sade sadeden yine 1 bölü h.
Ve son olarak da M'ye bakalım. Yine kesit alanına bakacağız ama bu sefer R'si 3R olduğu için karesi 9R kare diye belirtilecek. DM pi 9R kare bölü hacmimiz pi 9R kare çarpı H'tan sade sade sadeden yine 1 bölü H çıktı. Hepsi o zaman birbirine eşittir deriz. Az önceki kabul itibariyle yükseklikleri eşit olan düzgün cisimlerin dayanıklılıkları da eşittir diyebiliriz. Yan tarafa bakalım. Örnek X ve Y prizmalarının kenar uzunlukları AX, AY, yükseklikleri HX, HY taban alanları SX, SY. X ve Y cisimlerin dayanıklılıkları eşit diye belirtilmiş. Dikkat! Bunlar bizim düzgün cisimlerimiz mi? Düzgün cisimlerimiz. Düzgün cisimlerimizin dayanıklılıkları eşitse o zaman 1 bölü HX ile 1 bölü HY'nin eşit olması gerekir. Formüle bazlı düşünecek olursak. Burada birler eşit olduğuna göre yüksekliklerin birbirine eşit olması beklenir. O zaman yalnız ikinci yargıyı seçerek, evet yalnız iki doğrudur diyerek biz bu dayanıklılık sorusunu çözeriz. Burasına bakalım. Aynı maddeden yapılmış şekildeki kübü X silindiri ve Z küresinin dayanıklılıklarını karşılaştıralım. Şimdi burada bu ikisi düzgün cisimler ama bu düzgün bir cisim olmadığı için küre, ya düzgün cisim ama hani yüksekliği olmadığı için hesap yapacağım. DX kesit alanı tepeden baktığımda bir karedir. Yani R çarpı R bölü tamamının hacmi R çarpı R çarpı R'den sade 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 sadeden 1 bölü R çıktı. DY'yi hesaplayalım. Bu sefer kesit alanımız tepede gördüğümüz daire alanıdır. Yani pi r kare bölü tamamının hacmine bakacak olsak pi r kare h sade sadelerden 1 bölü h çıktı ve h'ı da bana r diye belirttiği için arkadaşlar eşittir 1 bölü r dedim. Bakın dx ve dy eşit çıktı. Ve dz'yi hesaplayalım. Dz tepeden baktığımda gördüğüm alanımız pi r kare alanımızdır. Pi r kare bölü 4 bölü 3 pi r küptür. Sade sade r karenin kübü bir tek 7. Buradan da 3 bölü 4 r çıktı. Bakacak olursak bizim x ve y'miz birbirine eşit ve z'den büyüktür. Cevabımızı da burada kendisi gibi bulduk zaten. Aynı maddeden yapılmış Rx, Ry yarıçaplı küresel cisimlerin. Şimdi ben şuraya küresel cisimler için yarıçap için Rx, buradan da Ry diyelim yarıçap diye. Dayanıklılıkları oranı dx bölü dy 1 bölü 8'dir demiş. Buna göre kürelerin yarıçapları arasındaki oran nedir demiş. Şimdi dx bölü dy eşittir. Şimdi kesit alanı bölü hacim alacağız. Kesit alanı dediğimiz şey şuradaki dairesel alandı. Yani pi rx kare bölü 4 bölü 3 pi rx'in küpü. Alt tarafa da y için yazacağım. Pi ry kare bölü 4 bölü 3 pi ry'nin kübü. Buradaki pi Pi'yi, 4 bölü 3, 4 bölü 3'ü, bu pi, bu pi'yi götürsün. Hatta Rx kare buradaki 3'ü, Ry kare de buradaki 3'ü götürsün. O zaman burada 1 bölü Rx bölü 1 bölü Ry kaldı. Düzenleyecek olursam birincisi aynen yazıldı. İkincisi ters çevrilip çarpıldı ve bu sonuç neye eşitti? 1 bölü 8'e eşitti. Bana sorduğu şey Rx'in Ry'ye oranıydı. Burası Ry bölü Rx eşittir 1 bölü 8 çıktı. Her iki tarafı tepe taklak döndürecek olursak Rx'in Ry'ye oranı 8'dir deriz. Bu soruları siz değerlendirirsiniz. Yapışma ve birbirini tutmada adezyon ve kohezyon olaylarından bahsedeceğiz. Buradaki arkadaşlar tanımın hemen altını çizelim. Siz de isterseniz not alırsınız. Demiş ki bana farklı moleküller arasında oluşan çekim kuvvetine adezyon denir. Farklı moleküller arasındaki çekim kuvvetine adezyon denir. Bakın buradaki görselde yağmur damlalarının yapışması nereye? Cama yapışması bir adezyon örneğidir. Mesela buradaki yine yağmur damlalarının ya da işte biz bunu kırağı mı diyorlardı bunun adına? Çiğ düşmesi durumunda mesela farklı maddelerin birbirine yapışması durumu bizim için yine adezyon diye adlandırılır deriz. Burada arkadaşlar ekstra başka örnek, mesela bakın şu görselde, B görselinde burada su damlasının musluğun, ne biçim yazı gözükmedi ki? Su damlasının musluğun ucuna yapışması bizim için bir adezyon örneğidir deriz arkadaşlar. Peki kohezyon neymiş? Kohezyona bakalım. Diyor ki bana aynı cins moleküllerin birbirlerini çekme kuvvetine yani tutmalarına kohezyon denir. O zaman kohezyon aynı <clears throat> moleküller, adezyon farklı moleküller deriz. O zaman şuradaki görseli <clears throat> pardon inceleyecek olursak bizim su damlasının bu şekilde küresel şekilde bulunması bizim için bir kohezyon. Su damlasının yaprağa tutunması olayı ise bizim için bir adezyon özelliğidir deriz arkadaşlar. Burada adezyon ve kohezyonun aynı zamanda kılcallık etkisinden söz edebiliriz. Arkadaşlar kılcal borular yarıçapı çok küçük, 1 milimetre hatta daha küçük olan borulardır. Bu şekilde bir görselde su şekilde görüldüğü gibi uç kısmı, tamam canım sen de mesaj atıp durma.
Uç kısımları şu şekilde gördüğünüz gibi bir şekil alacak şekilde yarıçap burada gördüğünüz üzere kesit alanı küçüldükçe su yüksekliğinde fazlalaşma gözlenmiş ve aynı zamanda bunun bir adezyon büyüktür kohezyon olayı olduğu gözlenmiş. Yan tarafta ise bir civanın etkisi gözlenmiş. Civada ise bu sefer kohezyon etkisi çok güçlü olduğu için bu sefer boruların içerisinde gördüğünüz gibi bir kubbesel yapı oluşur. Bu kubbesel yapı da görselimizde karşımıza çıkar. Bu olay aynı zamanda kılcallık olayının bir göstergesidir. O zaman kaba taslak olarak ben şurada bir görsel gösterecek olsam bir yapışkan not çıkararak tekrar etmek açısından anlatıyorum. Eğer benim elimde bir kap verildiyse ve bu kapta dümdüz bir sıvı belirtildiyse kohezyon adezyona eşittir deriz. Eğer elimde bir kap varsa ve bu kabın içerisindeki sıvının görüntüsü şekildeki gibi ise kohezyon adezyondan büyüktür. Ve elimdeki bir kap varda şekildeki görüntü burada olduğu gibi ise bu sefer adezyon kohezyondan büyüktür deriz. Anlaştık mı? Mesela şu görsel genel olarak bizim için civayı, şu görsel de bizim için suyu temsil eder diyebiliriz. Burada önemli bilgi verilmiş. Şurasının altını çiziyorum. Suyun bir yüzeye yapışmasına ıslanma denir. Ve ıslanma durumunda adezyonun kohezyondan büyük olması beklenir. Ve bir ağacın yapraklarına doğru suyu yukarı taşıması olayı ise bir kohezyon etkisidir. Aynı zamanda arkadaşlar kılcallığın etkisi söz konusudur. Burada da arkadaşlar kohezyonun daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yüzey gerilimine geçiyorum. Yüzey gerilimi şekildeki görsellerde gördüğünüz gibi sanki suyun yüzeyinde bir zar tabaka varmış gibi ve bizim buradaki yapraklarımız, su üzerinde yürüyen böceklerin sanki bu zara tutuna tutuna ilerlemesinin görselidir. Yüzey gerilimini görsel olarak inceleyecek olursak şöyle sağ tarafta bir şekil vermiş ve yüzey gerilimi yüzeydeki moleküllerle sıvı içindeki moleküller arasında oluşan bir kohezyon sonucudur diye belirlemiş. Hemen yan tarafta da bir tanımdan bahsetmiş. Diyor ki bana yüzeydeki moleküllerin içerideki komşu moleküller arasındaki uzaklık azalır ve dengelenmemiş kuvvetlerden doğan bir enerji fazlalığı ortaya çıkar. Biz bu olaya yüzey gerilimi deriz demiş. Arkadaşlar bakın yüzey gerilimi farklı maddeler için farklı değerleri gösterir ki gördüğümüz üzere suyun yüzey gerilimi değeri diğer sıvılara göre daha fazladır deriz. Yüzey gerilimini etkileyen faktörlerden bahsedeceğim. Yüzey gerilimini etkileyen faktörlerden arkadaşlar ilk olarak nerede yazıyordu burada?
Şurasının altını çizeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz su yüzey gerilimi çok büyük bir maddedir. Yüzey gerilimi çok büyük olan suyun yüzey gerilimi sebebiyle girdiği kirleri çıkaramama ihtimali var. Bizim bu yüzey gerilimini azaltıp suyun daha çok kirle etkileşim içerisinde olmasını ve yüzeylerin temizlenmesini isteriz. Şimdi buradaki kirlerin bulunduğu yüzeyleri gözeneklere suyun girmesi, güçleşmesi durumunda biz suya sabun ya da deterjan ekleriz. O zaman sabun ve deterjan yüzey gerilimini azaltır deriz. Şimdi başka burada ne var? Suya eklenmiş sudan daha fazla yüzey gerilimine sahiptir demiş. Yağ katılıp su içinde geçer. Burada önemli bir şey söylememiş zaten. Ekstra olarak sıcak suda moleküller daha hızlı hareket eder ve bu moleküllerde kohezyon etkisi daha azdır. O zaman suyun sıcaklık etkisi ya da şöyle diyelim, sıcaklık arttıkça yüzey gerilimi azalır diyebiliriz. Tamam. Mesela biz suyun içerisine tuz eklersek bu sefer yüzey gerilimi artar deriz arkadaşlar. Çeşitli etkileşimler var. Burada zaten kitapta ne olduğunu tekrardan siz okuyabilirsiniz. Az önce adezyon ve kohezyon olayından bahsederken kılcallıktan da bahsetmiştim. Kılcallık herhangi bir sıvının bir ortamdan diğer ortama doğru taşınması durumudur arkadaşlar. Yine az önceki görselde bir ağacın köklerinden yukarıya doğru H2O yani suyun taşınması bir kılcallık olayıdır deriz. Aynı zamanda burada bir kohezyon adezyon etkileşimi de söz konusudur diyebiliriz. Buradaki kılcallık ifadesi yani sıvı ağırlığı, pardon nerede diyor bu tanım? İnce bir boru içerisinde suyun boru çeperleri tarafından çekilerek adezyon kuvvetlerinin sıvı ağırlığı ile dengelendiği noktaya kadar yükselmesi olayına kılcallık etkisi denir. Biz bunu yine bir görselle şöyle ben bir ifade etmek istiyorum. Açıl şurada. Bir görselle ifade etmek istiyorum. Mesela benim elimde böyle bir kap var ve bu kabın içerisinde yine çeperleri birbirinden farklı iki tane şey olsun. Mesela bununkisi 3R, bununkisi R olsun. Bunun içerisinde su varsa bu suyumuz 3R yarıçaplı da biraz daha belli bir yükseklik H1, R yarıçaplı da bu sefer H2 karşımıza çıkar. O zaman H1 H2'den daha küçüktür deriz arkadaşlar. Bu aynı zamanda kılcallığın bir etkisidir. Bu kısımda komple okunacak kısımlar var.
Bu okunacak kısımları okuyarak arkadaşlar söylemek istediğini anlayabilirsiniz. Şöyle bir görsel de var yine karşımızda. Mesela bir küp şekeri kahveye, çaya batırdığımızda küp şekerin yavaşça ıslanması durumu bizim için bir kılcallık etkisidir. Bakın burada bir ispirto ocağı var. Bu ispirto ocağının ucundaki fitilin alt taraftaki ispirtoyu çekmesi durumu bir kılcallık etkisidir. Mesela siz boş bir kabın içerisine bir ucundan havluyu eklediniz. Havlunun bir ucu suya değdikten sonra bu su yavaş yavaş diğer tarafa doğru da taşınır. Bu da bizim için bir kılcallık etkisidir deriz. Arkadaşlar ben bu kısmı bitirmiş bulundum sayfa 82'ye kadar. Biraz sonraki videoda bütün soru çözümlerini inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.